Değerli kardeşlerim, ben bugün dereotlu poğaça yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben malzemelerimi hazırladım. Şimdi hamurumu yapacağım. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. 150 gram tereyağı erittim. Bir kaşık toz şeker. Bir su bardağı yoğurt ekleyelim. Biraz tuz ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz. İki yumurta kırdım. Bir sarısını ayırdım, üstüne süreceğim. Yumurta ekleyelim. 2 paket kabartma tozu ekleyelim. Bu aldığı kadar ben un ekleyeceğim. Bir demet bile dereotu doğradım, ekleyelim. Ben dereotu çok yakıştırıyorum, çok güzel olur.
Bunu hiç bekletmeden pratik hem lezzetli yapın. 5 dakika böyle fırına atın. Şey olana kadar bu da oluyor hemen. İsteyen peynir de koyabilir. Ben sade yapacağım. Ben hepsi hazırlayacağım şimdi. Poğaçamı böyle hazırladım. Yumurta sarısı sürdüm. Fırına atacağım. Fırınımı ısıtmışım. Poğaçamız da pişti. Çok lezzetli oldu. Sağ olsun. Eline sağlık kızım da çayımızı da demledi. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.